Merhaba arkadaşlar, GrafikDizayn ile HTML dersine hoş geldiniz. Öncelikle bir HTML tagı yazılışını öğrenelim. HTML tagları genellikle bu isimlerle kullanılır. Buradaki etiket yerine bazı karakterler gelir. Bu karakterler ile HTML dokümanımızı oluştururuz. Örneğin bir HTML dokümanının giriş dosyasını hazırlayalım. HTML tagı ile başlar ve HTML tagı ile biter. İkinci olarak başlık bölümlerinin olduğu head gelir. Bu bölümde isterseniz title yani başlık oluşturabilirsiniz. Örneğin grafikdesign.tr.gg HTML yapalım. Buraya genellikle bu bölüme JavaScript kodları yazılır. Bunun nedeni sayfa yüklenmeden önce bu bölüm yüklenir. Ardından head bölümünden sonra body taglarını da yazalım. Bu body tagları arasında ise sayfada görünmesini istediğimiz yazılar gelir. Örneğin biz bu dosyamızı bir kaydedelim. Dosya, farklı kaydet. Ben buraya HTML diye kaydediyorum. Ardından çalıştır komutuyla ben Chrome üzerinden çalıştıracağım. O yüzden Chrome'u seçiyorum. Gördüğünüz gibi bu dosyalarımızın hepsi gözüktü. Çünkü bu TXT yani metin belgesi. Şimdi tekrar kaydedeceğiz. Fakat bu sefer şöyle yapalım. Yine farklı kaydet diyelim. Bakın buna dikkat etmeniz gerekiyor. Format çok önemli. Burada gördüğünüz gibi gösteriyor. İstiyorsanız buradan da HTML seçebilirsiniz veya html.html yazarız. Ve şimdi çalıştır dediğimizde ekranda hiçbir kod gözükmüyor. Çünkü body taglar arasında hiçbir şey yok. Örneğin bu ilk deneme videosudur yazıp kaydet butonuna tıklıyorum ve tekrar çalıştır diyorum. Gördüğünüz gibi buraya yazımız geldi. Biz HTML ile genellikle bu bölümü güncelleyeceğiz ve bu bölümdeki yapılan değişikliklerle ilgili videoları sizlere aktaracağız. İlk dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.